Beraber hem lösemilere hem solid tümör dediğimiz kitleli kanserlere hizmet edebiliyoruz, tedavilerini gerçekleştirebiliyoruz. En son bize sevk edildiğini, yani Türkiye'de hiçbir yerde kalmadan bize sevk edildiğini biliyorum. Ve Suriye'ye geri dönmek zorunda kaldılar. Yurt dışından da hasta alıyoruz. Çocukluk çağı kanserleri çocukların en nadir hastalıklarından aslında ama hayati önemi çok büyük. O yüzden bu tür günlerde farkındalığı arttırmak adına, halkımızı bilinçlendirmek adına yayınların yapılmasını çok anlamlı buluyorum. Seneler içerisinde giderek artan yoğunluğumuz var. Ben 20 senedir bu işi yapıyorum. 20 sene öncesine göre hasta sayımızın her geçen sene arttığını rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye genelinde de istatistiklere baktığımız zaman 0-14 yaş arasında yıllık 3000 hasta var. Türkiye genelinde 3000 üzerinde, hatta bu 19 yaşa kadar aralığı uzattığımız zaman ister istemez hepimizin sayılarına yansıyor. Dünyada da yine yıllar içerisinde 250 binden 300 bine çıkan sayılar var. Bütün dünyada Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı rakamlara baktığımızda erişkinleri ne kadar etkiliyorsa çocukları da o kadar etkiliyor. Kanser sebepleri farklı olsa da erişkinle çocukluk çağı kanserlerinin nedenleri farklı olsa da çocuklar da bundan artarak etkileniyorlar. Çocukluk çağı kanserleri içerisinde en sık kan kanserleri, yani lösemileri görüyoruz birinci sırada. Daha sonra beyin tümörleri, merkez sinir sistemi tümörleri diyoruz onlara biz. Beyin ve omurilik tümörleri ve lenfomalar, yani lenf bezi kanserleri en sık gördüğümüz kanser tipleri arasında. Ama bunların dışında nöroblastom adını verdiğimiz yine sinir kökenli tümörler, böbrek tümörleri, karaciğer tümörleri, kemik tümörleri, göz tümörleri, yani hemen her bölgenin tümörü çocuklarda da görülebiliyor. Tabii bu bir ekip işi. Yani doktorlar sac ayağının bir parçası ama hemşirelerimiz, bu konuda tecrübeli hemşirelerimiz ve tabii ki aile. Ailelerimizle birlikte tanı sırasında çok kapsamlı, detaylı bir görüşme yapıyoruz. Çocuğun alacağı tedavinin detaylarından, bizim bunun neresinde olduğumuzdan kemoterapi olarak, çünkü onkoloji olarak biz kemoterapi ayağındayız. Radyoterapi, radyasyon ayağı radyoterapi merkezleri tarafından yürütülüyor. İşte cerrahi bu, çünkü bir tedavi bütünü. Tek başına kemoterapiyle baş edemediğimiz tümörlerde cerrahiden ve veya radyoterapiden, radyasyon onkolojisinden yardım alıyoruz çocukluk çağı tedavilerini yaparken, kanserlerin tedavilerini yaparken. Bu sac ayağında da hemşire hanımlar, biz ve aile var. Ailenin bütün detayları bilmesi gerekiyor. Kemoterapiyle, radyoterapiyle ya da ameliyatla ilgili. Bunun yanı sıra beslenme ve hijyen koşulları ile ilgili. Çünkü bu çocuklarımız zaten hastalıkları nedeniyle yeteri kadar sıkıntı yaşıyorlar. İlave hiçbir soruna ihtiyaçları yok. Enfeksiyonu ne kadar azaltabilirsek, bulaşıcı hastalığı, işte gribi, Engelleyebildiğimiz enfeksiyonları ne kadar azaltabilirsek, işte beslenme hususunu ne kadar güzel aktarabilirsek, ne yiyor, ne içiyor, proteinden zengin beslenmeyi ne kadar vurgulayabilirsek yan etkilerimiz o kadar az oluyor, tedavinin başarısı da o kadar yüksek oluyor. Bu çok önemli. Tabii çocukluk çağı kanseri söz konusu olduğu zaman erişkin gibi değil. Yani işte sigaradır, alkoldür, radyasyondur, bu tür şeyleri söylemek kolay ama çocuklarda ne yazık ki bazen biz klinik olarak şunu söyleyebilirim. 4 saatlik bebeğe kanser tanısı koyduk. Şimdi bir bebek, 4 saatlik bir bebek kanser olmak için ne yapmıştır? Hiçbir şey. Daha anne karnında bile bu tümörlerin ortaya çıkabilme, oluşabilme ve büyüyebilme, etrafa saldırabilme olasılığı var. Şu an kliniğimizde yatan en küçük hasta 40 günlük. O yüzden hani çocuklar için böyle bir şey söyleyebilmemiz ne yazık ki mümkün değil. Bu her zaman söylediğim bir konu. Çocukluk çağı kanserleri bilinen, basit, sık karşılaşılan her türlü çocukluk çağı hastalığını taklit edebilir. Burada önemli olan hastanın var olan rahatsızlığıyla ilgili uygulanan tedaviye yanıtıdır. Eğer size verilen tedaviyle çocuğunuzun iyileşmesi olmuyorsa, iyileşmiyorsa o zaman altta farklı bir neden yatabilir. Doktorunuzla irtibatı koparmamanız gerekir bu haliyle. Çok basit bir işte öksürük, devam eden öksürük veya işte en son gelen hastamız alerji yakınmasıyla defalarca başvuruda bulunmuş bir hastaydı ama ufak tefek böyle detaylar ekleniyor o şikayetlere. O detayları dikkatli hekimler kesinlikle gözden kaçırmıyorlar ve onkoloji merkezlerine hastaları yönlendirebiliyorlar. O yüzden eğer size uygulanan tedaviyle çocuğunuzun iyileşmesi gerçekleşmiyorsa, şikayetleri tam olarak gerilemiyorsa bunun altında farklı bir şey olabilir mi acaba düşüncesiyle doktorla irtibatı koparmadan aralıklı kontrollere götürmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yoksa kanserin birebir şu tamamen kanserle ilişkilidir diyebileceğimiz bir belirtisi olmuyor. Ev izine çıkabiliyor. Daha tabii hiç taburcu olamadı hastamız. Yeni ilk kürünü aldı.
Yılbaşı gecesi Efe'nin yüzü gözü her tarafı şişti. Biz yılbaşını hastanede geçirdik. Bizim evimiz Buca'da. Hemen acile götürdük. Dediler ki alerji. Hemen alerji iğnesi vurdular. Bütün şişliğimiz indi. Hiçbir sıkıntımız kalmadı. 2 gün sonra tekrar başladı. Alerji iğnesi verdiler. Sürekli Zyrtec şurup kullanın dediler. Biz de o şekilde kullandık. Hani tepkiler azaldı, şişlikler indi. Daha sonra biz farklı farklı profesörlere, özel doktorlara, İzmir'de götürmediğimiz hiçbir doktor kalmadı. Yüzünde şişlik, morarıklık.
Kızarıklık. Hı hı.
Hani bir de gece yatarken nefes alamıyordu, tıkanacak gibi oluyordu.
Başka bir şeysi yoktu.
Bütün doktorlara götürdük. Hani ciğerlerini dinlediler. Hiçbir sıkıntı yok dediler. Son 2 aylık bir sürede götürmediğimiz yer kalmadı.
Hı hı.
Hani profesöründen normal doktoruna kadar.
Hı hı.
En son çare olarak Behçet Uz'da alerji bölümünde getirdi eşim.
Hı hı. Hı hı.
Hocamız direkt görür görmez bu çocuk alerji değil dedi.
Hani Behçet Uz'daki alerji hocamız görür görmez alerji değil dedi. Bu çocuğun başka bir sıkıntısı var dedi. Ondan sonra hemen yatış verdiler. Daha sonra detaylı tetkikler yapıldı. Vücudunda göğüs kafesinin önünde kitle olduğunu söylediler bize. Daha sonra onkoloji servisine yatış oldu. Şu an kemoterapi başladı. Zaten Bengü hocamız sağ olsun her şeyle kendi çocuğu gibi ilgileniyor. Hani hiç şüphemiz yok onun için. Önce Allah, sonra Bengü hocamıza güveniyoruz. Hiç de şüphemiz yok yani. Baba olarak şu anda zaten annesi kalıyor refakatçi olarak. Hani genelde hepsi bayan olduğu için babalara pek müsaade etmiyorlar. Biz baba olarak sadece moral ve motivasyon vermeye çalışıyoruz. Hani içimiz kan ağlasa da onlara gülüyoruz. Onu eğlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü bu hastalıkta en güzel şey mutluluk. Ona mutlu olmasını göstermemiz lazım. Hani başka elimizden hiçbir şey gelmiyor yani.